Merhaba arkadaşlar, ben Fırtına. Sizlerle birlikte yarışma düzenledik. O yarışmanın adı Daireden Son Çıkan Kazanır. Oyunun adı Minecraft. Hadi geçelim videoya. Bismillah. Daireden Son Çıkan oyununa hoş geldiniz. Bu daireden çıkan eleniyor. Ben yarışmalar yapacağım, o yarışmayı kazanırsalar ödül vereceğim. Birazdan oyunu başlatacağım. Bakalım ne yapıyorlar. Buradan çıkarsalar oyunu kaybetmiş oluyor. Evet, doğru söylüyorsun G G H H Y Y U M M Y. İsmin ne garip. Kurnaz varsa de vardır, kesin yapacak biliyorum. Bu arada yeni fark ediyorum, Kurnaz yeni karakter yapmış. Çok güzel olmuş. Güzel Kurnaz. Sen ne alaka yere girdin, öbürkü videoda da girmiştin. Şimdi oyunu başlatacağım. Birazdan başlar herhalde. Evet, oyun başlıyor. dört, üç, iki yüz yirmi iki, bin yüz on bir. Oyun başladı. Şimdi biraz bekleyeceğim. Evet, bekledim. P V P yok, birbirlerinize vurmayın. Bakalım bu hayrazlara. Niye gömüyorsun takım arkadaşını? Siz takım olmayı beceremiyorsunuz. Abone olup atmayı unutmayın aslanlar. Teşekkürler. Şimdi şu halyaz bakabiliriz. Aslında oyunda oynatabiliriz. Oyun için malzemeleri alalım. Pürüzsüz kuars bloğu alıyoruz. Sonra burada çok eşya var. Baya var. Neyse. Oyunumuz için merdiven lazım. Sonra da pürüzsüz taş basamak lazım. İskeleyi ne yapacağım bilmiyorum, kalsın. Cam lazım, alalım. Tamamdır, başka lazım olan kalmadı. Siz sıkılmayın diye parkurun yapılışını kestim. İşte parkurumuz. Bence güzel ve zor oldu. Size de göstereyim.
Orada bitiyor ve ödülünü veriyorum. Şimdi başlatmak kaldı. Siz ne yapıyorsunuz orada? İn oradan. Orada kalın, birazdan parkur başlayacak. Parkur başlaması için bu camları kıracağım. Şimdi başlatacağım. Camı kırdım an başlar. Hazır mısınız? Bekleyin, sin bunu beceremiyorsunuz. Çekilin, nasıl olduğunu göstereyim. Böyle hadi devam edin. Biraz yardım edeyim, yazık yapamıyor.
Bunlar bu parkuru yapamıyorsalar diğer oyunları da yapamaz. Ben onlar için yatak koyayım, öldükleri zaman oraya gelsinler. Hala da yapamıyor parkuru. Parkur çok kolay ya, nasıl yapamıyorsunuz? Al senin için kolaylaştırayım. Ben olsaydım hemen yapardım. Yapamayacak ne var, çok kolay parkur aslında. Bak gene düşmüş. Siz nasıl yapamıyorsunuz hele kurnaz. Bak gördüm, hile yaptı. İşte böyle hile yaptığını yakalarım. Daha ilk baş nasıl yapamıyorsunuz? Oo, kurnaz yapacak galiba. Güzel kurnaz yaptı. Bu kaldı. Gel yardım eden bari. Oradan da çıkamazsan yuh yani. Yuh, çıkamadı. Alt tarafı çıkacaksın, o kadar da ezik misin? Aha, kurnaz yandı. Hala da sen çıkamadın mı? Ben sana en iyisi merdiven koyayım. Artık çıkarsın. Bravo, çıktı, alkış. Düştü. Sen nasıl düştün ya? Ben de blok arayayım.
Oh be, son anda çıkmış. Alkış. Gene düşmüş. Çıkamadı. Ya çık artık. Son anda. Dur dur dur, alkış yok, her an düşebilir. Tamam. Gene mi düştün? Oradan nasıl düşersin? Şimdi seni bununla döve döve çıkaracağım. Eşyaların düştü, bekle sana geri vereceğim. Al. Bir daha düşme. Yapmadı yapmadı. Ya gene düştü. Sen habire düşersen alkışlayamayacağız. Gene atacağım eşyalarını. Gene mi düştün? Düşme ya. Düşme düşme. Alırsın eşyalarını. Bak böyle yapılacak. Böyle. Ya düştü ya. Çok kolay, nasıl düşersin? Ana kurnaz bitirmiş. Çok güvenmiyorum, kesin hileyle bitirdi. Sana ödül olarak zincirli kask, deri pantolon vereceğim. Al bakalım. Hey oldu. Hadi git bakalım. Düştü. Hadi git. Aferin. Gir lan. Gir, elenirsin yoksa. Güzel. Lan bu hile kullanıyormuş.
Ne attın bana al. Kurnaz seni hile kullandığını gördüm. Bir daha hile kullanmayacaksın. Aa, P V P yok. Hile de yok. Alırım onları. Bak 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 kurnaza bak, hile kullanma bak. Alırım onları ben. Aha aldım. P V P yok. Yaramazlık yapma kurnaz. P V P yok. Vurmayın birbirlerinize. Vurma, P V P yok. Hile de kullanıyor kurnaz. Al bu kılıcı. Kurnaz hala hile kullanıyor. Bak hile kullanma kurnaz. Lan kurnaz. Kurnaz. Delirtme. Hile kullanma kurnaz. Seni bir kapatayım da gör gününü. Bak ya kaçıyor. Üzgünüm, orada kayıt kesiliyor, anlatayım kazanan kim. Tuhaf bir şekilde kazanan G G H Y U M M Y oldu. Neyse, kanalıma abone olup atarsanız aslanı sevindirmiş olursunuz. Hadi bay bay aslancık.